Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Zelenskiy şu anda Ukrayna'nın Cumhurbaşkanı ve şu anda birçok kişi de Zelenski'yi konuşuyor. Peki Zelenski'nin bundan önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yaptığı sözler gündem oldu. Peki bu sözler nelerdi? Hemen açıklayacağız. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Zelenskiy daha öncelerde komedyenlik yapıyordu ve iki bin on sekiz yılında Ukrayna'nın en popüler komedi programı olan e, siyasi ve sosyal konularda hiciv ağırlıklı şovlarıyla öne çıkan Zelenski'nin Türk Mahallesi adıyla yaptıkları özel şovu e, Haremler Yaşasın diyerek açtı. Ve buna göre yapılan açıklamalarda daha sonra Zelenskiy, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, Erdoğan bıyıklı hamam böceği bizi hapse atacaklarını mı zannediyor? En fazla üç yüz kırbaç cezası keserler dedi ve bu sözlerini ağır siyasi espri olarak nitelendirildiği görüldü. Ve gösteri sırasında Ukraynalı oyuncular Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görev süresinin uzunluğu hakkında birçok kez sözde espri yapmıştı. Ve Ukrayna'ya gelen turistlere sözde espri yapan Zelenski'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkler ve Müslümanlara karşı ise, e, kötü sözler sarf ettiği, e, görülüyor maalesef ki. Ve yapılan açıklamalar bu şekilde. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız. Şu anki Zelenskiy, yani, e, bundan önce biliyorsunuz ki komedyen olan Cumhurbaşkanı Zelenskiy şu anda Ukrayna'nın başında ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la da çok güzel bir şekilde görüşüyorlar. Hatta Türkleri dost olarak görüyor Zelenskiy. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizden bahsetmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.